Selamun aleyküm. Herkese güzel bir salı gününden merhaba. Hava güzel. Hem böyle keyifli keyifli hem de mecburiyetten dolayı işe gidiyoruz Maviş'le. Giderken de gözümün gördüğü etraftaki güzelliği sizlerle paylaşayım dedim. Can sıkıntısından, abone kalmaktan video çekiyoruz işte arkadaşlar. Burası Yeşilırmak. Çarşambayı bilmeyenler için söylüyorum. Evet, biraz gaza dokunmam lazım. O yüzden video çekimini durduruyorum. Birazdan devam edeceğiz videoya arkadaşlar.